Merhaba arkadaşlar, ben İsmet Can Evin, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği öğrencisiyim. Bugün sizlere fikir sınai ve mülkiyet hakları dersimizin coğrafi işaretler konusuyla alakalı bir sunum hazırladım, onu sunacağım. Coğrafi işaretlerin tanımına gelecek olursak, coğrafi işaretler bir ürünün belirli bir ülke, yöre veya bölge ile bağlantısını ifade edilmektedir. Coğrafi işaretler mesela Antep baklavası, Malatya kayısısı, Aydın inciri gibi benzerlerinden farklılaşmış ve bu farklılığı ününü kazandığı yöreye borçlu olan katma değeri yüksek ürünlerdir. Özellikleri veya ünü itibariyle kaynaklandığı yöre ile özdeşleşmiş ürünleri gösteren coğrafi işaretler hem kendi üreticilerine ve yörelerine hem de ülkemize önemli ekonomik katkılar sağlar. Menşe adı ve mahreç işareti olarak iki türlü olan coğrafi işaretler ihracat potansiyeli yüksek ürünlerdir. Menşe adları sadece ait oldukları coğrafi bölgede üretilebilmektedir. Çünkü ürün niteliklerini sadece ait olduğu yöre içinde üretildiği halde kazanabilmektedir. Menşe adına örnek olarak Finike portakalı, Malatya kayısısı, Afyon kaymağı, Akkuş şeker fasulyesi, Arapgir mor reyhanı gibi çeşitli örnekler verilebilir. Mahreç işareti, belirgin bir niteliği, ünü veya diğer özellikleri itibariyle belirli bir coğrafi alanı ile özdeşleşmiş olan üretim, işleme ya da diğer işlemlerden en az birinin belirlenmiş coğrafi alan içinde gerçekleşmesi gereken ürünün konu olduğu coğrafi işaretlere mahreç işareti denir. Geleneksel ürün adı, menşe adı veya mahreç işareti kapsamına girmeyen ve ilgili piyasada bir ürünü tarif etmek için en az 30 yıl süreyle kullanılan adlardır. Coğrafi işaretler ürün üzerinde kullanıldığında beraberinde amblemin bulunması zorunludur. Geleneksel ürün adlarında amblem kullanımı zorunlu değildir. Amblem kullanımı ile mevzuatın sağladığı korumadan faydalanmak mümkündür. Kimler coğrafi işaret başvurusu yapabilir? Coğrafi işaret tescil başvurusu, coğrafi işarette konu olan ürünün üreticisi olan gerçek veya tüzel kişiler, tüketici dernekleri, konu ve coğrafi yöre ile ilgili kamu kuruluşları tarafından yapılabilmektedir. Coğrafi işaret uygulamasının amaçları nelerdir? Anlaşmanın amacı uluslararası ticaretle çarpıklıkları gidermek ve engelleri azaltmak, fikri mülkiyet haklarının etkin ve yeterli korunmasını desteklemek ve fikri mülkiyet haklarını zorunlu hale getiren önlem ve prosedürlerin yasal ticaretin önünde engel teşkil etmesini önlemektir. Coğrafi işaret zorunlu mu? Amblemin amacı ürünün coğrafi işaret geleneksel ürün adı olduğu konusunda tüketiciyi bilgilendirmek ve denetleme faaliyetlerini kolaylaştırmak olduğundan 6769 sayılı Sinayi Mülkiyet Kanunu gereğince 10 Ocak 2018 tarihi itibariyle tescilli coğrafi işaretler için amblem kullanımı zorunludur. Coğrafi işaret koruma süresi, coğrafi işaret tescilinin koruma süresi tescille başlamış olup süresiz olarak uzatılabilir. Coğrafi işaret hakkı devredebilir, miras yolu ile intikal edebilir, lisans verilebilir Lisans verilebilir, rehin veya haczedilebilir. Türkiye'de kaç tane coğrafi işaretli ürün var? 2021 yılında gerçekleştirilen 352 coğrafi işaret tesciliyle birlikte toplam tescilli coğrafi işaret sayımız 990'a ulaşmıştı. 2022 yılının Ocak sonu itibariyle bu sayı 1000'e tamamlandı. Coğrafi işaret ne zaman başladı? Türkiye'de tam manası ile ilk coğrafi işaret uygulaması 1995 yılında 555 sayılı kanun hükmünde kararname ile başlatılmış ve tescil yetkisi Türk Patent Enstitüsü'ne verilmiştir. Coğrafi işaret nedir? Gastronomi için neden önemlidir? Özgün ve önemli gıda ürünlerinin üretildikleri yerle birlikte anılmasını sağlayan coğrafi işaretleme yöntemi, gurmelerin ve gastronomi turizmiyle ilgilenenlerin yeni lezzetler keşfetmesine ve meşhur yiyeceklerin ait oldukları yörelere turizm ve ticaret geliri sağlamasına yardımcı olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sunumum bu kadardı.